Süper Lig'de 13. haftanın ilk 11'i. Kalede Süper Lig tarihinde bir maçta en fazla kurtarış yapan ve Eyüpspor'un Galatasaray karşısında bir puan almasını sağlayan en önemli etkenlerden biri olan Berke Özer var. Sağ bekte Antalyaspor'un Sivasspor galibiyetinde çok iyi bir performans sergileyen Erdoğan Yeşilyurt var. Sol bekte ise Rizespor'un 3-0'lık galibiyetinde 2 asistle yıldızlaşan Taha Şahin var. Stoper ikilisinde sağ stoperde Antalyaspor'dan Veysel Sarı var. Sol stoperde ise Samsunspor'un duran toptan kilidi açan oyuncusu olan Van Drongelen var. Önlerinde Konyaspor'un Adana Demirspor karşısındaki galibiyetinde golü atan oyuncu olan Marko Jevtovic bulunuyor. Sol tarafta Başakşehir'in 4-1'lik Göztepe galibiyetinde önemli rol oynayan Olivier Kemen. Sağ tarafta ise Fenerbahçe'nin Gaziantep karşısında aldığı galibiyette kilidi açan golü atan Oğuz Aydın. Forvet'te ise duble yapanların haftası oldu. Sol tarafta Başakşehir'den Krzysztof Piątek, sağ tarafta ise Çaykur Rizespor'da yine duble yapan Ali Sowe ve en ileride ise Samsunspor'un kaliteli forveti Marius Muadil Manci bulunuyor. Sizin 13. haftadaki ilk 11'iniz nasıl olurdu? Yorumlarda belirtmeyi unutmayın.